Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yedikule'nin şirin sokaklarında bugün bir canlılık var. Hatta 3 gün boyunca canlılık var. Aile festivali var. Zannedersem Cumhurbaşkanı pazar günü teşrif edecek. Yedikule sokakları zaten çok renkli bir yerdi. Şu an Yedikule Hisarları daha da renkli bir hale geldi. İçeride büyükler, yetişkinler, çocuklar için çok değişik etkinlikler var. Ailefest sitesinden Fatih Ailefest diye şey yapsanız zaten bulursunuz. Arama yaparsanız bulursunuz. Oraya kayıt yapıp öyle gelmeniz gerekiyor. Giriş ücretsiz. Barkod oluşturup öyle gelmeniz gerekiyor. Direkt giremiyorsunuz. Ailefest görmüş olduğunuz gibi. Akşamları başka güzel. Annenizi arayın isterseniz. Şu an içeri gireceğiz. Bayağı bir etkinlik var. Pazar günü muhteşem kalabalık olur. Herhalde Cumhurbaşkanımız pazar günü gelecek herhalde. O yüzden bugün cuma. Çok aşırı bir kalabalık yok. Gördüğünüz gibi çocuklar için etkinlikler. Sanatçılar var. Bu camide aslına uygun yeni yapıldı. Genç Osman'ın şehit edildiği yer, idam edildiği yer hemen şu sur. Şu karşıdaki sur. Hatta orası Kanlı Kuyu diye bir yer var. Birçoğu orada idam edilmiş. Şehzadeler işte artık büyük görevliler, yetkililer falan.
Bakınca yüzü çökünce, yâre sümbül boynunu kurt kuzuya kem bakınca, köye döner nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar,
Seke seke çaydan geçer.
Nazo gelin ayağına takar.
Hav hav. Vay.
Bir bakışı canları yakar, gülüşüne cihan değer.
Evet, çocuklar için etkinlik.
Ayağında gümüş halhal.
Evet, çocuklar için etkinlik.
Dijital. Kış günü kaçar, seke seke çaydan geçer, nasıl gelin ayağına takar. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nasıl gelin ayağına takar. Yedi köyün yiğitleri, ağaları ve beyleri. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nasıl gelin ayağına takar. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan ayağına takar.
Yarış arabaları falan var. Bak yarış arabalarına falan biniyorlar.
Burada herkes sıraya girmiş ücretsiz diye. Ayrıca burada yemek yiyecek yerler de var. Standlar kurmuşlar. Bayağı güzelmiş ya, ben bu kadar beklemedim. Bu arada ayın 12'sine kadar, Ekim'in 12'sine kadar saat 11 ile gece 10'a kadar devam ediyor.
Sensiz avare geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebilirim seni. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel, yatar yorgun.
Yetecek bir para.
İçimde
Aa, tabii de burada, PRT de burada.
Bir çanta,
Ya burada kitap yeri var.
Aa, hediyelik de satıyorlar burada. Merak merak. Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, kitapta mı? Burada kitap satıyorlarmış.
Evet, burada değişikleri var bak. Bu var mesela. Başkaları var.
Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber. Geçmiyor ki sensiz geceler, rüyalar yetmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, yabana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma.
Gel artık kollarıma, gül döküm yollarına. Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüzle gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlar koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Aa, minibüse bak, minibüse. Şey minibüs değil mi?
Öyle bir şey olacak ki Konya ilinde herkes buna şahitlik edecek.
Evet. Sinemada koymuşlar ortaya sahne. İsteyen oturup izleyebiliyor.
40 gün sonra Şems'le Kamer
Vay.
birbirini örtecek.
Galata Kulesi'nden kahveleri de yapmışlar.
Bu olduğunda gün alacakaranlığa dönecek. İçinde bu vakayı yaşarken korkacaklar belki. Evet ama korkacak bir şey yok. Bu hep olup gelmekte. Lakin biz ilk kez şahitlik edeceğiz.
Sinemaya gidip bedava sinema.
Kan örtünmeye. Sen senden bekleneni gerçekleştirdin.
Var ya, efsane yap.
Şiraz.
Buraya mutlaka gelinmesi lazım.
Yıldız bir
Aa, eşya da satıyorlarmış burada.
Söyleyeyim mi ama? 1400 diyorum.
Evet.
4000. Alır mısın yani? 4000'e göre.
Neyi alacağım oğlum, anlamadık ya.
Bu istiyor ya.
Tamam.
Aa bak baba. Baba.
Ne oğlum? Ne yapıyorsun orada?
Atı taşıyor.
At, çift atarsan ha. Gel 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 gel. Tüm ürünler defolu duruyor ama bir şala 3000 lira yazıyor. Pamuk eşarp 500, defolu yün şal 1500. Allah Allah.